Ben rabıtı kartona çek ez sana telefonu Hatice kim kıza ve Rabia Mir çerk. Ya kaynana ya sana ne ya Hatice'nin kızından. Senin zaten turşun çıkmış ya. Otur oturduğun yerde yedi yirmi dört dedikodu yapıyorsun. Ben kartola elimi sürmem. yediden yetmişe çalışıyorum. Ben bu eve köle olarak gelmedim. Ya anne canım ne olmuş size? Sesiniz tam mahalleden duyuluyor ya. Hele bir güne bu evde bir tartışmanız olmasın ya. Canım ne oldu? Ya ne olsun canım, artık dayanamıyorum anneme. Ben bu eve köle olarak gelmedim. Ben babamın evine gidiyorum. Ya evimizi ayırırsın ya da ben bu kadınla yaşamam. Ana sen bu gelinin ne diyor? Kurum çerkiri. Me gotu evde haf kartola çek. E xelkê jinê me bezin ebêm çi? Va qîska nava. İdî porê min ji dest viya sepî bû. Etiş nav me mezenek me xwedî nek bo me tiş nav me te re. Ego belki de aksar me yek me me xwedî ke. Me
Dilo ez bimrim dilo hewar.